Ya biz neyin eteğinden konuşuyoruz? Millet benim, o benim vekilimdir, vekilim. Ben Ankara Şehir Hastanesi'ne gittim. Emekli olan bütün bürokratlar yönetici. Biz bu bölgenin insanıyız. Abdest alacağım, hepsi klozet. Ya döndüm kardeşim, bari dedim caminin yanındaki lavaboya bir tane normal tuvalet takın ki bu insanlar abdest alabilsin. Ama bir giderine bakıyorsun şehir hastanesinin, dünyanın parası. Yani oraya Levent Kırcan dediği gibi müdür, müdürün sekreteri, sekreterinin şoförü, şoförünün çocuğu. Yemin ediyorum dünyada böyle bir ülke yok. Neden batmıyor ben de anlamadım yani. Ya vicdan olsa akşam başını yastığa koyduğu zaman eğer adam siyanür içiyorsa, dört kardeşiyle intihar ediyorsa ve o başını rahat koyuyorsa insan değil. Şimdi yani o para ona huzur vermiyordur ha. Ya, ya gidip birine dolandırıyor, ya kanser oluyor, ya verem oluyor, ya da zengin hastalığına yakalanıyor, kolesterolü tavan yapıyor, yiyemiyor. Ya böyle bir şey var mı kardeşim ya?
Bunlar normal resmiyete kanıtlatıp ve bu maaşın e, bir maaş alacağına iki maaş alsa o ikinci maaşı en azından devlet hazinesine yatırılıp ve o millete az çok bir ekonomiye sağlayabilirler. Ve bunu yapmıyorlar. Beş maaş alan da var, on maaş alan da var. Ama bu tam resmiyete geçilmemiş. Ama geçen de hani belli olan maaşlar da bu insanlara dağıtılması lazım. Devlet hazinesine bağışlatıp bir yardımda bulunması lazım. Ama bunları kimse yapmıyor. Vicdan kabul ediyor ki yiyorlar. Kabul etmese de kimse kimse artık bu şimdi bu devirde ne vicdan kalmış, ne haram kalmış, ne helal kalmış. Hani herkes yeme peşinde.
Bence onun da asgari ücreti onun iki katı, üç katı alıyor yani. Yani o adaletsizliktir.
Vicdanları nasıl kabul ediyor sizce?
Valla vicdanları varsa zaten kabul edilme, olmaz yani. Olmasa da onlar artık bilir.
Peki efendim ben şunu söyleyeyim. Şu kadar arkadaşın içinde iki bin sekiz yüz yirmi beş liraya hangisi iki bin sekiz yüz yirmi beş lira alabiliyor?
Daha da düşük.
Batman, Batman halkı hangi hani e, kaymakamlıkta ayrıdır. Örnek vereyim resmi e, yerlerde ayrıdır ama hangi tarafta resmi yer var? Şuraya bir baksanıza. Yani hepsi dükkan, hepsi normal boş bakkal. Adam gidiyor ki içine bakıyor ki adam diyor ki ben seni e, iş kura yazayım. Asgari ücreti verilecek. Sen bana iki bin ver, ben sana iki bin vereceğim. Sen sekiz yüz yirmi beş lira üst, hani bunlar yaşanıyor. Adam bu parayı bile üstten al, alabiliyor bizden.
Yani ben sizden şunu anladım. Diyorsunuz ki iki bin sekiz yüz bile alamayan insanlarımız var diyorsunuz.
Ta, onu alamıyoruz zaten.
İşte ben de diyorum ki böyle bir ortam peki iki üç maaş alıp da yani yaklaşık yetmiş bin seksen bin alan bürokratlar var, siyasiler var. Ona ne diyeceksiniz?
Ya bu bahane zaten. Bir arkamızdaki alabiliyor. Alabiliyorsa o alabiliyor. Başka da kimse alamıyor bunu.
Kimdir o siz?
Bunlar hepsi bahane. Herkes bunu biliyor yani.
O onların kişiliğidir.
Her e, ya, yanlıştır. Vatandaş eğer geçinemiyorsa, e, başkası üç dört maaş alıyorsa bu haramdır. Zehir zıkkım olsun. Ve bu ileride de bunun hesabını verecekler. Bu, bu dünyada vermeseler de ahirette verirler. Bunu kimse kuşkusu, e, kuşkusu olmasın. E, bunu onlara kar kalmaz. Çocuğun, çoluk çocuğundan çıkar. Yani e, eğer biraz inancı varsa bunu düşünmesi lazım. E, hadis diyor, eğer diyor komşun aç yatıyorsa imanından şüphe et.
iki bin sekiz yüz lira sadece benim aylık masrafım dört milyar, dört milyar paradır, beş milyar paradır. Sadece benim. Bak dört maaş alıyor, torpil olarak alıyordur, haramdır. Onları yapanlar da haramdır onlara. Biz kendisi kendini güvenerek çalışıyoruz. Bak benim işlerim var, on iki tane işi şimdi benim yanımdan çalışıyorlar. dört tane motor çalışıyorlar. Bak iki tane kamyon da benim yanımda çalışıyorlar. Ben kendi işi demiyorum. Aa, ben o adamın işinde vardır. Ekmek yani parası yoktur cebimden. Ben çoğu tanıyorum aynı bu Batman'dan.
Adalet zaten adalet onlardan olsa adalet onlardan, yani adalet yok ki Türkiye'de. Adalet yalnız nedir? Bir kadın ismidir, bir de e, Adalet Sarayı'nda yazılan bir isim. Başka bir adalet yok. Keşke üç maaşla yetinseler. Bir ihale yapıyorlar, bir ihale yüz milyonluk bak yüz ya bir milyonluk bir ihale en azından on milyona çıkartıp kendine çalıyorlar.
Peki aç susuz insanlar akıllarına gelmiyor mu?
Yok zaten gelseler hani diyorlar ya, diyor e, kıtlık olmuş diyor e, saraydaki e, padişahnesi ya niye diyor millet açlıktan yiyor diyor ama e, şey pirinçte çorba yapıp içsinler. Onlarınki var ya onlar öyle zannediyorlar. Onlarda vicdan yok, merhamet yok. Onlarda vicdan merhamet olsalar yani en azından yani asgari ücret diyelim o kadar e, asgari ücret en azından beş altı bin olması gerekiyor bu sisteme göre. Çünkü kendileri elli bin alıyor diyor üç bin millete yeter.
O da zaten garibanlar kesinlikle bir iki üç maaş alamazlar. O maaşları alanlar nelerdir? Yani yandaşlardır. Yani da normalde mesela bilindiği takdirde mesela normalinde e, göz yumanlardır. Ben demin gittim kendime bir tane hesap açacaktım. Bana dediler ki kesinlikle bireysel hesap vermeyeceğiz. Neden? İşte çünkü istemedikleri gibi vermediler. Dedim ki ben esnafım ama esnafsam bana mesela ticareti hesap verdiler. Yani devlet istese o üç dört maaş alanlara kesinlikle ona mesela e, müsaade etmezler. O bilinçli bir şey. Yani göz yumuluyor. Hani insan bir kere evlidir. İkinci bir evlenmeye gittiğinde belediye der ki sen evlisin, sen ikinci mesela evlenmeye müsaade etmem. Ona da mesela sisteme girdiği zaman bir maaş aldığı takdirde istenirse ikinci maaşa müsaade edilmez. Yani bu bir rant. Bir yerde mesela menfaatleri birbirine oldukları insanlar yani birbirine fazla basmıyor. Oraya basılmıyor yani. Vicdanları zaten vicdan olursa, bir insan vicdan olursa zaten e, gözü tok olursa veyahut da kalbi tok olursa der ki zaten ben bir iki maaş alıyorum. Akrabalarım, çevrem, ülkemde almayan insanlar nasıl yapıyor zaten Kendine şey yapmaz yani. Tenezzül etmez. Hani e, fazla zamanınızı almayayım. Hani e, Hazreti Ömer'in döneminde devlet başkanıydı. Libasları eşit bir şekilde dağıtıyordu. Bir gün normalde kendi oğlusu Abdullah kendi pantolonunu babasına vermiş, o kendine takip yapmış. Minberde vaaz ederken bir sahaba kalkmış ki demiş ki ya imam ben bu saatten sonra sana inanmıyorum. Neden? Hani diyor ki insanlarla bir takım yani bir üst varken senden takım var. Demiş ki onu bana der Abdullah'a sor. Abdullah demiş ki doğrudur o benim babamdır, ben payımı babama vermişim, kendine takım yapmış. Yani bir ülkede bir insanın bu şekilde başkanı başbakanı yargılı takdirde ancak demokrasi olur.